Şu an dünya üzerinde 7,5 milyar insan var. 7,5 milyar insanın 7,5'unu da biz Allah'a davet ediyoruz. Sizi de duyduk duymadık demeyin, kalpten ulaşmayı dileyin.
Ben sana teslim olmayı diliyorum. Beni mutlu et ya Rabbim.
Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah Teala'ya sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz Her an Kur'an, Her an Mutluluk programlarının sualler ve cevaplarla ilgili bölümünde tekrar birlikteyiz. Birinci sual Muğla'dan bir kardeşimiz, muhterem hocam, İç dünyamızda, dış dünyamızda herhalde Allah'la olan ilişkilerimize demesi lazım. Üç cephede şeytanın tesirinden kurtulmak için nasıl bir yöntem izlemeliyiz? Sevgili kardeşim, şeytanın tesirinden kurtulmanın yolu zikirdir. Nebi Sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Şeytanın kapısını zikirle kilitleyiniz. Ve yine Nebi Sultanı Peygamber Efendimiz insanı azaptan kurtarabilecek olan zikirden daha önemli bir silah yoktur. Dünya hayatı bizi zikirden alıkoyuyor. Onun için Allah Teala dünya hayatı bir fitnedir. Enfal Suresi'nin 28. ayet-i kerimesi Tegabün 15. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Enfal 28. İnnallâhu endehu ecrun azîm. Mallar ve çocuklar bir fitnedir. Yani bizi zikirden alıkoyuyor. Mal ve çocukların dünya hayatı olduğunu Enfal Suresinin 46. ayet-i kerimesinde, pardon Kehf Suresinin 46. ayet-i kerimesinde bildiriyor. El malu vel benûne zînetel hayatı dünya. Ve Münafıkun Suresinin 9. ayet-i kerimesi Ya eyyühellezîne âmenû la tulûkum emvâlukum ve evlâdukum an zikrillah. Sakın mal ve çocuklar sizi Allah'ın zikrinden alıkoymasın.
Men yef'al zâlike feulâke humul hâsirûn. Öyleyse iç dünyamızda da dış dünyamızda da Allah'la ilişkilerimizde de bizi iblisin tesirinden kurtarabilecek yegane silah zikirdir. Allah razı olsun. Azerbaycan'dan bir kardeşim muhterem hocam, tebliğ yaptığım birisi Tövbe suresi neden besmele ile başlamıyor diye sordu. Ona nasıl bir cevap vermeliyim? Açıklar mısınız? Sevgili kardeşlerim, Tövbe suresinde Allah Teala katil emrini veriyor. Yani öldürme emri. Başka ayetlerde geçerli olmayan bir şey. Tövbe suresi Allah Teala'nın katletme emrinin var olduğu bir süredir. Bizi yolumuzdan çıkaracak olan düşmanlara veya oradan geçen ayette geçen muhtevaya göre başkalarını katletme emri verilmiştir. Tövbe suresi bu sebeple besmele ile başlamaz, tek suredir. Tek bir sure besmele ile başlamayan suredir, o Tövbe suresidir. Ama Kur'an-ı Kerim 114 sureden teşekkür ediyor. 113 surede besmele ile başlıyor. Tövbe suresinde besleme söz konusu değil. Ama bu besmele Neml suresinin 30. ayet-i kerimesinde veriliyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de besmele yine sure sayısı kadar geçiyor. Neml suresinin 30. ayet-i kerimesi muhakkak o Süleyman Aleyhisselam'dan ve gerçekten o Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyor. Öyleyse Besmele ile Tövbe suresinin başlamamasının sebebi katıl emrini vermesidir Allah Teala'nın. Bizi öldürmek isteyen, bizi yurdumuzdan çıkartmak isteyen kişilere bizim de onlara karşı bir savaş vermemiz emrediliyor. Katil. Adana'dan bir kardeşimiz, muhterem hocam, Enfal suresi 27-28. Nefsimizden yana olmamayı ve ne pahasına olursa olsun Allah'ın yolunda hizmet etmenin, tebliğ yapmanın önemini bu ayetlerle bir ilişkisi var mıdır? Evet, Enfal suresinin 27-28. ayet-i kerimesine baktığımız zaman ne görüyoruz? Ya eyyühellezîne âmenû lâ tehînû Allâhe ve resûlehu ve tehînû amânâtikum. Evet sevgili kardeşlerim, ey amen olanlar, Allah'a ulaşmayı dileyenler, Allah'a ve Resulüne ihanet etmeyin. Siz kendi emanetinize de bile bile ihanet etmiş olursunuz.
Nisa suresinin 58. ayet-i kerimesinde Allah Teala اِنَّ اللّٰهَ يَعْمُرُكُمْ عَنْ تُعَدِّ الْاَمَانَاتِ اِلَى اَهْلِهَا. Allah emanetleri sahip olan Allah'a iade etmemizi, teslim etmemizi emrediyor. Başlangıç noktasında ruh emanettir. O Allah'a teslim olduğu zaman fizik vücut emanet olur. O Allah'a teslim olduğu zaman nefs emanet olur. O Allah'a teslim olduğu zaman irade emanet olur ve onun teslimiyle teslimler tamamlanır. Ama bu emanetlerin Allah'a teslimi zikirledir. İşte bilin ki وَعَلَمُوا اَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَاَوْلَادُكُمْ fitne. Mal ve çocuklar sizin için bir imtihandır. Münafıkın 9'da sakın sizi zikirden alıkoymasın. Zikirle emanet olan ruhu teslim edersiniz. Zikirle emanet olan fizik vücudu teslim edersiniz. Zikirle emanet olan nefsinizi teslim edersiniz ve zikirle en son olarak iradenizi de teslim edersiniz. Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde emanete riayet etmenin imanı yoktur. Yani Allah'ın bize verdiği emanetleri Allah'a teslim etmeyenin imanı yoktur. Ahde vefa etmeyenin de dini yoktur. Ahdimizin içerisinde ruhumuzun misakı, fizik vücudumuzun ahdi, nefsimizin yemini ve iradenin misakı var. Öyleyse bunların birbiriyle ilişkisi var mı? Var tabii. Nefsimizden yana olmamayı ve Allah yolunda hizmet etmenin ve tebliğ yapmanın önemini bu ayetlerle bir ilişkisi var mı? Var tabii. Allah Teala Mümin Suresinin 8. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Müminun Suresinin 8. ayet-i kerimesi. Ya eyyühellezine hum li emanatim ve ahdihim raun. Onlar ki hem emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler. Allah Resulü emanete riayet etmeyenin imanı yok. Ahde vefa etmeyenin de dini yok.
Ruh emaneti o Allah'a teslim olduğu zaman, fizik vücut emaneti o Allah'a teslim olduğu zaman ve ruh emanetinin Allah'a verdiği misak, fizik vücut emanetinin Allah'a verdiği ahd, nefs emanetinin Allah'a verdiği yemin ve irade emanetinin Allah'a verdiği misak. Onlar emanetlerine ve ahitlerine riayet edenlerdir. Uyanlardır, sadık olanlardır diyor. Yerine getirenler. Ama Me'aric suresinin 32. ayet-i kerimesinde de bir kere daha dile getiriliyor. Dolayısıyla başlangıç noktasında velezîne emanet ma'atimrahum, var emanetlerine, vaatlerine riayet edenlerdir. Riayet edenler olan sadıklar. Öyleyse Allah Resulü emanete riayet etmenin imanı yok, ahde vefa etmenin dini yok. Olayıyla onlar kimlerdir? Allah'a ulaşmayı dilemeyenlerdir. Mürşitlerine tabi olmayanlardır. Allah razı olsun. Almanya'dan birkaç muhterem hocam, muhterem Efendimiz bir sohbetinde Allah'a ulaşmayı dilemeyen kişi Allah'a tevekkül etmemiştir diye buyurdu. Tevekkül Allah'a ulaşmayı dileyerek mi başlıyor? Açıklar mısınız? Evet. Allah'a tevekkül, Allah'a ulaşma dileğiyle başlıyor. Nitekim Allah kimleri sever? İşin birinci safhasında Allah tevekkül edenleri sever. Allah tövbe edenleri sever. Allah takva sahiplerini sever, muhsinleri sever vesaire, öyle devam ediyor. Ağrı'dan bir kardeşimiz muhterem hocam, imsak vaktinde sabah namazı kılınıyor mu? Evet, imsak vakti girdiği zaman sabah namazı kılınıyor. Çok uyku basıyor, ezanı beklemeden çoğu zaman öyle kılıyorum. Bu konuda doğru olan nedir, açıklar mısınız? Evet, kılabilirsiniz. İmsak vakti girdiği zaman sabah namazını kılabilirsiniz. Genellikle imsaktan yarım saat sonra da kılınıyor ama imsak vaktinde de kılınabilir.
Görüntülü bir sualimiz var inşallah.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem hocamız. Sizlere bir sorum olacaktı inşallah. Hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu söyleyenler oluyor. Allah insana şer verip derece kaybettirir mi? Bu konuyla ilgili değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalpten inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz hepinizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Suali bir kere daha tekrar edecek olursak, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğini söyleyenler oldu. Allah insana şer vererek derecet kaybettirir mi? Gerçekten bu doğru değil. Şimdi 7 tane ayet-i kerimeye baktığımız zaman 7 ayet-i kerimenin de şerrin nefsimizden olduğunu Allah Teala açıklıyor Kur'an-ı Kerim'de. İşte ayetler. Nisa 79 ve ma asabeke min seyyiyetin fe min nefsik. Araf 23 Rabbena zellemna enfusena. Biz nefsimize zulmettik. Enfal 51 biz nefsimize zulmettik. Biz onlara zulmettik, onlar nefslerine zulmettiler. Yusuf 53 belki buraya Yunus 44'ü İnnallaha la yezlimnen nase velakinen nase enfusehum yezlimun. O ayeti buraya da alabiliriz. Yusuf 53 ve ma uberru nefse enne nefse le emaretin bisu'i ila ma rahime rabbi. Yunus 44 evet. Hayır Allah'tan, şer nefsimizden evet. Enbiya 87 La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Biz nefsimizi zulmettik. Kasas 16 Rabbim ben nefsime zulmettim. Öyleyse görüyorsunuz ki kesinlikle derecet kaybettirici her ne varsa hepsi nefsimizdendir. Kur'an-ı Kerim ayetlerinden geçen şer nefsimizdendir. Günah nefsimizdendir. Seyyiat nefsimizdendir. Zulüm nefsimizdendir. Ama yine Kur'an ayetlerinde geçen hayır Allah'tandır, sevap Allah'tandır, hasenat Allah'tandır ve salihat Allah'tandır.
Hadis-i şerifte sizden kim bir hayırla karşılaşırsa Allah'a hamd etsin. Kim de hayır değil de başka bir şey bulursa kendinden başka bir şey levmetmesin. Hadis-i şerifte de hayırla karşılaşırsa Allah'a hamd etsin, şerle karşılaşırsa nefsini levmetsin. Artık kim bir hayır bulursa Allah'a hamd etsin. Kim de hayırdan başka bir şey bulursa nefsinden başka kimseyi ayıplamasın. Öyleyse hem hadislerde de hem ayetlerde şerrin nefsimizden olduğunu Allah-u Teala açıkça beyan ediyor ayetlerde ve hadiste de Resulullah'ın şerrin nefsimizden olduğunu buyuruyor. Şimdi bu hayır ve şer Allah'tandır nereden çıkmış? Bütün bu ayetleri göz önüne almamışlar. Tek Nisa 78'de münafıklar Peygamber Efendimizle beraber olan beraberliklerinde onları sevindiren bir olayla karşılaşırsa bu Allah'tandır diyorlar. Ama kendilerini üzecek bir durumla karşılaştıklarında bu da sendendir diyorlar. Allah Teala Peygamber Efendimiz'den sadır olan her şeyin hayır de şer de Allah'tandır diyor. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in iradesi yok. İlahi iradeyle hareket ediyor. İlahi iradeyle hareket ettiği için Allah Teala ikisi de Allah'tandır diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tasarruftadır. 7 ayet-i kerimede Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz'in Allah'ın tasarrufunda olduğunu buyuruyor. Öyleyse tasarruftaysa, kendi iradesi yoksa o zaman Peygamber Efendimiz üzerinden sadır olan hayır kesinlikle Allah'tandır. Ama münafıkların üzüldüğü bu şer sendendir dedikleri şey aslında onun da Allah'tan olduğunu münafıklar olayı yanlış değerlendirerek söylüyorlar. Bir Allah'ın değerlendirmesi var. Bize derecet kazandıran her şey Allah'tandır. Derecet kaybettiren her şey şerdir. Hayır ve şer tanımını. Ama münafıklar bunları yanlış değerlendiriyorlar. Kendilerini sevindiren Peygamber Efendimiz'e olan beraberliklerinde Peygamber Efendimiz üzerinden oluşan kendilerini sevindiren olaylar İşte bu afetler sebebiyle Allah Teala ayetlerde bütün bize derecet kaybettirici her şeyin nefsten olduğunu buyuruyor. Bize derece kaybettiren nefsimizin afetleridir. Kin ve nefrettir, küfürdür, yalandır, haksızlık ve zulümdür, haset ve düşmanlıktır, cehalettir, cimriliktir. Bunlar afetler bize derecet kaybettiriyor ki afetlere tesir eden de şeytandır. Ama ruh Allah'ın zatından bize üfürülmüştür. Secde suresinin 9. ayet-i kerimesinde Summa sevaha ve nefaha fi min ruhi. Biz insana ruhumuzdan üfürdük. Ruh Allah'ın ruhu olması hasebiyle 19 tane hasletten mücehhezdir. Sevgi, iman, doğruluk, adalet, edep, ilim, cömertlik, sekinet, itaat, sabır, tevazu, kanaat, şükür, ketumiyet, hakikat, faziletler, vefa, ihlas ve tevhid olmak üzere 19 tane haslet de ruhtadır. Çünkü ruh Allah'ın emrinden, Allah'ın tam bir parçadır. Allah'ın zatından bize üfürülüyor. Öyleyse tabi olmayan kardeşimiz kötü olan ruhumuzdur. Olayı tamamen yanlış. 7 ayet-i kerimede şer sizin nefsinizdendir diyor. O zaman şerrin nefsimizden olması, şerrin ruhtan olması mümkün mü? Hayır, mümkün değil. Yetmez, nefsle ruh arasında birbirinden farklı tam 12 tane özellik var. Kur'an-ı Kerim'de nefs ve ruh arasındaki 12 tane fark, nefsin özellikleri. Nefs seba edilmiştir, ruh üfürülmüştür. Nefs tezkiye olma emrini vermiştir. Ruh ise Allah'ın zatına dönme emriyle mücehhezdir. Nefsin tezkiye olmasına karşı ruh Allah'ın zatına ulaşabilir. Nefs başlangıçta nefs emaredir, ruh ise Allah'ın emrindendir. Bu ayet nefs 19 tane afet, Maide 91. Ruhta 19 tane haslet var. Nefs ölümü tadar, ruh Allah'a döner. Nefs berzah aleminde fiziktir, ruh emr aleminde fizik. Nefs azap görür, ruh azap eder. Nefs şer işler, zulmeder, ruh şer işlemez. Nefs cennet veya cehennem atına gider, ruhun cennet cehennemle bir ilgisi yok, Allah'ın zatına döner. Nefsin serbest iradesine karşı ruh Allah'ın emrindendir, iradesi yok. Nefs uyku halinde vücuttan ayrılır, ruh dilediği an vücuttan ayrılabilir. Nefs çift yönlü bir değişebilir, ruh tek yönlüdür. Bütün 19 tane farklı özellik söz konusu. Ankara'dan bir kardeşimiz, Bismillahirrahmanirrahim neden bu kadar değerli, açıklayabilir misiniz? Sevgili kardeşlerim, bütün fizik alem, 6 tane kainat yaratılmış. Kendi alemlerde fizik. Bunların hepsi Rahman esmasının bir tecellisidir. Ama Rahim esmasının tecellisi ise fizik ötesi muhteva ifade ediyor. Zaten her şey fizik ve fizik ötesinden müteşekkil olduğuna göre bütün kainat iki esmanın tecellisidir. Ve Allah ismi de Allah'ın zatını ifade ediyor. Karaman'dan bir kardeş muhterem hocam, hacet ve istihare namazına nefsimiz devreye girer mi? Allah'a ulaşmayı dilediyseniz hacet namazında mürşidinizi soruyorsunuz. Girmesi söz konusu değil. İstihare ile namaz Allah'tan soruyorsunuz bir bilgiyi. Yine mümkün değil. Çünkü Allah'a ulaşmayı dilediğiniz an tam 5 tane ayet artık şeytanın sultanlığı sizin üzerinizde yoktur buyuruyor. İşte Hicr 42, benim kullarım üzerinde senin bir sultanlığın yok. Kimdir Allah'a kul olan? Zümer 17'ye göre Allah'a ulaşmayı kalben dileyen. Nahl 99'da tevekkül edenlere sultanım yoktur. Kul olana sultanım yoktur. Mümin olana sultanım yoktur. Öyleyse şeytanın tesiri söz konusu değil. İzmir'den bir kardeşimiz muhterem hocam, şeytanın zulmani ilimlerinin zararından korunmak mümkün mü? Elbette. Kim kalben Allah'a ulaşmayı diler ve mürşidine tabi olursa, daha evvel bir zulmani tesirin altına kalmamışsa, o noktadan itibaren devrin imamının ruhu o kişinin başının üzerinde yer aldığı için önden arkadan, sağdan soldan onu korur. Devrin imamının voltajıyla iblisin voltajı birbirine mukayese edildiği zaman devrin imamının voltajı iblisinkinden kat be kat büyük. Öyleyse kesinlikle mürşidine tabi olan, bakın devrin imamının ruhu gelir başımızın üzerine ve koruyucu bir kalkan olarak devreye girer. Rad 11'de önden ve arkadan korur. Şuara 215'te sağdan ve soldan korur. Zaten iblisin geldiği dört cephe, dört cephe tamamen evet koruma kalkanı, takva elbisesi. Rad 11'de önden arkadan korur. Şuara 215'ten sağdan ve soldan korur kanatlarıyla. Ve buradaki koruma kalkanı sebebiyle şeytanın sihir büyüsü zarar veremez. Delalette olanlar zarar veremez. Şeytanın fısıltıları zarar veremez. Musibet isabet etmez.
Görüntülü bir sualimiz var inşallah. Allah razı olsun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli hocam. Müsaadeniz olursa bir sualim olacaktı inşallah. Çevremizde arkadaşlarımızla konuşurken dünya işlerinden Allah'ın emirlerini yerine getirmemiz için vakit kalmıyor, uğraşamıyorum diyenler oluyor. Burada denge nasıl sağlanabilir? Bizi aydınlatır mısınız? Sizi çok ama çok kalbimden seviyorum inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz kalbimizde. Sevgili kardeşim, dünya işlerinden Allah'ın emirlerini yerine getirmemiz için vakit kalmıyor, uğraşamıyorum diyenler oluyor. Öncelikle hepimiz Allah içiniz. Allah'a karşı sorumluyuz. Allah Teala diyor ki her şeyi ben sizin için yarattım, sizi de kendim için yarattım. Öyleyse Allah'la ilişkilerimizde emanetleri sırasıyla Allah'a teslim etmemiz ve Allah için olmamız lazım. Kimdir Allah için olan? Ruhunu, veçini, nefsini ve iradesini Allah'a teslim eden, başkaları için yaşayanlar. İşte Allah Resulü hadisinde diyor ki, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyada eğer biz Allah içinsek başkaları için yaşamamız ve onları mutlu etmemiz söz konusu. Yarın ölecekmiş gibi ahirette de o zaman sırasıyla ruhumuzu, veçimizi, nefsimizi ve irademizi teslim etmenin gayreti içinde olacağız. Bu arada belki şöyle düşünebilir kişi. Ben o zaman sorumlu olduğum etrafındaki çoluk çocuğumun rızkını nasıl temin edeceğim? Allah Teala diyor ki sen benim için, sen ben de senin içinim. Onun için dünyaya vahiy diyor Allah Teala, ey dünya, kim senin için çalışırsa sen onları çalıştır. Kim benim için çalışırsa sen onlar için çalış. Öyleyse kesinlikle kimse rızkının endişesi içerisinde olmasın. Mutlak surette Allah Teala en güzelini veriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor hadisinde. Zikrin en eftali, hafi olanı, rızkın en hayırlısı da kafi gelenidir. Allah Teala zaten dünyevi maişetimizi veriyor yani bir şekliyle veriyor ama asıl olan Üst seviyedeki mutluluğu yaşamak mutlaka Allah için olmayı gerektiriyor. Allah için de olmak, başkaları için yaşamaktır. En üst seviyede kaliteli başkaları için yaşayanlar, iradesini de Allah'a teslim eden Allah-u Teala'nın irşada memur ve mezun kıldığı kişilerdir. Allah için olmak, herkesin Allah tarafından irşada memur ve mezun kılınmasıyla gerçekleşir. Allah razı olsun. Allah'a sonsuz hamd ve şükrederiz. Bir kere daha Her An Kur'an, Her An Mutluluk programının sorular ve cevaplar bölümünde bir araya geldik. Bir başka programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazla selavatı, bütün güzellikleri hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. El Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Şu an dünya üzerinde 7,5 milyar insan var. 7,5 milyar insanın 7,5'unu da biz Allah'a davet ediyoruz. Sizi de duyduk duymadık demeyin, kalpten ulaşmayı dileyin.
Ben sana teslim olmayı diliyorum. Beni mutlu et ya Rabbim.